Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin Geyik. Uzun bir süredir gene YouTube platformunda yoktum. Gerek pandemi sürecinin girmesi, gerek gene şahsi sıkıntılarımın olmasından dolayı video çekme imkanı bulamadım. Yeni bir imaj, yeni bir saç stiliyle şu an sizlerleyiz. Biraz da kilo aldık. Pandemi sürecinde bu normal, evden çıkamadık. Ee, ancak bu kilo almamız da bizim için bir yarar sağladı. Özellikle benim için. Yeni bir video e, bulduk. Video konusu bulduk. Ee, sizlere şu an kadın erkek cinsiyet ayrımı yap gerek yok. Güzel bir program hazırlıyoruz şu an spor hocamızla. Bununla ilgili bir video çekeceğiz. Bu hafta içinde çekilecektir büyük ihtimal. Ardından da iki üç gün içinde de montajı tamamlanıp sizlerle olacaktır. Gelelim bugünkü konumuza. Son günlerde e, haberleri izliyorsak izliyoruzdur ister istemez karşımıza çıkıyordur. Bir Ayasofya meselesi var. Nedir bu Ayasofya? Ve bir de bu pandemi süreci tabii ki. Yani bu bitmek bilmeyen bir şey olacak artık bu pandemi. Eleştirenler var gene dediğim gibi, destekleyenler var. Neden normalleşme sürecine girdik vesaire diye. E, ülkemiz bu e, politikaları nasıl yönetiyor şu an? Uyguladığı politikayı yürütebiliyor mu? Biz bugün bunlara değineceğiz. Öncelikle Ayasofya meselesine gelelim. E, Ayasofya e, bildiğiniz gibi Osmanlı'dan kalma bir şey. bin dört yüz elli üç yılında da Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un işgaliyle Ayasofya tamamen bize geçmişti. Restorasyonla birlikte Sayın Mimar Sinan'ın daha düzenli bir hale geldi. Şu an müze olarak kullanılıyor. İbadete açılacak inşallah. Açılması taraftarıyım evet. Ancak bu Yunanistan'ın e, böyle hadsiz bir şekilde zıplamasını anlamadım ben. Hani Ayasofya'yı sahiplenme gibi bir şey durumuna girdiler. E alın o zaman İstanbul'da size verelim yani. Onu mu istiyorsunuz? Hayır anlamadım da. İstanbul'da bulunan bir şey nasıl sizin olabiliyor yani? Ben onu anlamadım. O, bir savaş mevzusu var. Gerekirse savaşırız vesaire dediler. Ardından Türkiye'de gereken açıklamasını yaptıktan sonra Sayın Hulusi Akar'ın Yunanistan'dan bir halk tabiriyle bizim dilimizde bir R geldi. Geri vites yaptılar yani. Türkiye'nin güçlendiğini yazdı gazeteleri, haberleri. Gazetelerin haberlerin, haberlerinin yazmalarına gerek yok. Ee, Rusya'yı İHA'larla, SİHA'larla neler yaptığımızı gördük yani. İnsan olmadan da neler yapılabildiğini gördük. Buradan da Selçuk Bayraktar'a binlerce kez teşekkür ediyoruz.
Ee, şimdi bana diyenler olacak. Biliyorum ki diyenler olacak. Yok hükümeti destekliyor. Yok iktidar yanlısı. Bunları çünkü bir iki yorumda geldi gördüm. Kaldırmak zorunda kaldım. Böyle bir durum yok. Kesinlikle yok. Biz burada doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğiz. Tabii ki de e, hükümetin aldığı bazı kararlar doğru olabilir, bazı kararlar yanlış olabilir. Bunlara sonuna kadar saygı duyacağız. Ancak eleştirmek de en doğal hakkımız. Tabii doğru bir şekilde eleştirmek. Buradan küfür etmek, hakaret etmek bir kere benim şahsıma yakışmaz. Ayrıyeten de insanlığa yakışmaz. Bir diğer konu bu pandemi süreci, yani bu virüs muhabbeti. Bunun ben başlangıcında şöyle bir şey demek istiyorum. Sayın haber kanalları, habercilerimiz, gazetecilerimiz, muhabirlerimiz, kameramanlarımız ve bu haberi yapanlar. Amerika virüsü yaydı haberini yaptınız. Eyvallah, yaptınız. Ne alaka? Amerika şu an bir çöküş içerisine girdi. En büyük etkile, etkilenenlerden biri Amerika şu an. İnsanlar sanıyor ki Çin etkilendi. Çin etkilenmedi. Çin şu an hala gelişen bir ülke. Hala gelişiyor. Zaten gelişmiş bir ülke ama hala gelişiyor. Hala büyüyor. Amerika çöküşe girdi. Evet, ülkeleri yorumlayalım. Sayın Rusya. Ne oldu? Bundan iki ay önce Putin açıklama yaptı. Petrolden zarar ediyoruz dedi. Çıkarttıkça zarar ediyoruz dedi. İngiltere. İngiltere evet. Futboluyla ayakta olan bir ülkeydi. Yayın gelirleri, sponsorluk anlaşmaları, oyuncu maaşları vesaire derken onlar da tepetaklak oldu şu an. Bir şekilde. E bakıyorsunuz Amerika. Evet şu an dolar yükseliyor. Diyecekler ki dolar yükseliyor, Amerika gelişiyor vesaire. Hayır. Öyle bir durum söz konusu dahil değil. Amerika'da şu an kişi başına düşen milli gelir düşüyor. Evet düşüyor. Hani araştırmadan etmeden bir iki tane dangalak haber yapıyor orada. İsim de veririm gerekirse hani. Hem yandaşlardan hem iktidar yanlı haber kanalları yapıyor bunu. İki taraflı yani. Demeyin sonra hani oraya buraya kaydı diye. Ayrıyeten insanları kandırmaktır bu. Amerika çıktı. Bunun, virüs girmeden bir ay önce, bir buçuk ay önce e, yakın anlaşmalarınız oldu. Yakınlaştınız. Bir buçuk ay sonra koronavirüsü yerine Çin virüsü demeye başladı. Haberciler Sayın Donald Trump'a ona karşı eleştirisel bir söz söylendiğinde ya bağırıp çağırıp küfretti ya da canlı yayını terk etti. Evet arkadaşlar, burada bir yayın kesintisi olacaktır. Bir farklılık görebilirsiniz. Telefonumun şarjı bitti. Videoya kaldığı yerden devam edeceğim. En son Donald Trump üzerinden konuşuyorduk. Oradan da devam edelim. Son iki üç haftalık bir süreçte de bu Floyd haberi var. Biliyorsunuz siyahilere karşı bir polisin zorbalığı, kaba kuvveti gerçekleşmiş. Hala da devam ediyor aslında. Halk ayaklandı. Evet, Beyaz Saray'ın önünde oralar ya arabalar, araçlar yakıldı. Halk orada yatmaya kalkmaya başladı. Amerika sokağa çıkma yasağını ilan etti iki gün. Halk bunu dinlemedi.
Hani artık Amerika virüsü falan bıraktı. Bunlarla uğraşmaya çalışıyor. Bu Amerika için tabii ki bir dezavantaj. Beter olsunlar. İnan ki beter olsunlar. Hani yaptıkları zulümler ortada. İnsanın da üzülesi gelmiyor. Gelelim bizim ülkemize. Bizim ülkemiz için de biraz konuşalım. Bu yasakların kalkması muhabbeti özellikle e, halk tarafından o da ikiye bölünen bir karar. Bir taraf bazı kısım neden yasaklar kalktı diyor. Bazı kısımlarda iyi oldu diyor. Ben özellikle şahsi fikrimi söyleyeyim, bu yasakların kalkması gerekiyordu. Hani bazı insanlar sanıyor ki bu virüs bitecek vesaire. Geçen aşı bulundu dediler daha dün haberlerde vesaire. Evet bulunabilir. Bu dalgalanmalar gerçekleşecek. Bu virüs artık bu bir iki sene boyunca hayatımızın bir parçası haline gelecek. Bu yüzden yasakları nereye kadar devam ettireceğiz? İnsanlar hani evde kafayı yemeye başladı zaten. Herkes ortada, herkesin psikolojisi ortada. Hatta bu caps'ler falan yapılıyordu hani eşimi daha yakın tanıdım, çok iyi bir insanmış falan filan diye. <laughs> Neyse muhabbetimize dönelim. Ee, dediğim gibi yasakların kalkması gerekiyordu. Şu an Türkiye açısından bir en büyük gelir haline gelen senede yurt içi milli hasılayı arttıran turizm sektörümüz var. Bu gümrüklerin kaldırılmasıyla ihracat sektörü, ithalat, ihracat şu an yerlerde, çünkü fabrikalar kapalı bir şekildeydi. Üretimler durmuştu. Tamam devlet bir yere kadar maaş desteği verdi ama nereye kadar bu gidecek? Yani devlet de nereye kadar zenginden al fakire ver Robin Hood'luk yapacaktı? O da bir ayrı söz konusu. Bu yüzden hani şu an için devlete karşı durmak yerine biraz daha tabii ki de doğru kararlarsa mantıklı düşünüp arkalarında durmamız gerekiyor. Arkadaşlar biz bir ülkeyiz ve bu böyle Türkiye hiçbir şekilde yıkılmaz. Buradan da tüm Pençe Kaplan tatbikatında olan askerlerimize, komandolarımıza, jandarmalarımıza, tüm güçlerimize Allah yardım etsin. Ayağınıza toz değmeden teröristleri bitirin gelin. Bizim de gözümüz kulağımız sizlerde yani. Biz de burada rahat değiliz. Siz oradasınız. Eyvallah. Biz de buradayız. Kulağımız, gözümüz sizlerde gerçekten. Bu operasyonu yürüten Hulusi Akar'a da Allah yardım etsin. Kolay bir iş değil yani. Biz buradan eleştiri yapıyoruz. Evet ama yani bazı mesela ben buradan bir e, tamam örnek verelim. Öğretmenler var. kırk kişilik bir sınıfı daha yönetemiyorsun sen. Sen geçmiş bu insanları eleştiriyorsun. Evin içinde sen daha üç kişilik üç çocuğunu daha yönetemiyorsun. Gelmiş devleti eleştiriyorsun. Bunlar çok saçma. seksen beş milyonla idare etmek evet kolay değil. Bir kısmını memnun edersin, bir kısmını memnun edemezsin. Sen dört dörtlük bir insan da olsan memnun edemezsin. Bundan zamanında Hazreti Muhammed'e bile Mekkeli müşrikler neler yapmıştı neler yani.
Biliyorsunuz. Şimdi girmeyelim o muhabbetlere tekrardan. Sıkılırsınız çünkü şu an ülkenin dini problemi de var aslında. Bu insanlar da evet dört dörtlük değil, yanlışları var. Ama bunu hakaret ederek, küfür ederek nereye kadar götürebilirsin ki? Ondan sonra Silivri muhabbeti dalgası yapıyorsunuz. Hak edeni var, hak etmeyeni var, evet. Neyse, bu muhabbetler dediğim gibi biraz daha derin konular. Burada girmek istemiyorum. Ama önce bir insanlığımızın kendisine saygısı olsun. Ardından da başka insanlar olsun. Çünkü bazı şeyleri değiştirmek isteyen bir insanlar, yani kendi çapında bir devrim yapmalı aslında. Şimdi devrim deyince hepiniz biraz daha geçmiş yıllara gideceksiniz. Devrimciliğe mi şey yapıyorsun vırt zırt. Hayır arkadaşlar, siz zaten devrim kelimesini yanlış biliyorsunuz. Devrim demek yenilik demektir. Ve ben de devrimci bir insanım. Ben yenilikçi bir insanım. Globalleşen dünyada, her gün değişen bir dünyada insan önce kendisini değiştirmeli. Ardından yoluna devam etmelidir. Ben bu teze inanan bir insanım. Ve e, inşallah diyorum, ileriki senelerdeki planlarım, son üç dört seneden beri de kafamda olan bir şey siyasete girmek. Bu yolumda devam edeceğim. Doğruluktan şaşmayacağım. Ve devrimci olarak devam edeceğim. Bir devrim gelecek, devrimi devirecek cümlesi var ya. İşte inşallah o tezde, o tanıda kendimize bir yol bulacağız. Bugünkü videomuzda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonra iki üç günde bir inşallah videolarımız gelecek. Durdurak bilmeden devam edeceğiz. Bundan sonraki videomuzda da gene bir gündem videosu olacak. Gündeme dair programımızdan sizlerle bu şekilde birlikte olacağız. Ardından da bir şarkımız çıkıyor. Hareketli bir parça çıkartmaya çıkartacağız inşallah. Altyapısını hazırladık. Sözleri hazır, kayda girilecek. Ardından da bir klip çekilip bu kanalımızda sizlere sunulacak. Orada da desteklerinizi güzel bir şekilde bekliyoruz. Ee, ardından da az önce dediğim gibi bir spor videomuz gelecek. Ee, orada da siz değerli ablalarım, abilerim için evde kaldık, kilo aldık. Bunu evde uygulayabileceksiniz. Ekipmansız bir şekilde uygulayacaksınız hem de, yani öyle dumbbell'dır, pilates'tir, banttır, cart curt hiçbir şeye gerek duymadan olacak. Hızlı bir şekilde kalori yaktıran bir program hazırlıyoruz şu an spor hocamızla. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. üç gün sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.